Kıvanç Tatlıtuğ'un Jetsurf üzerinde hünerlerini sergilediği anları Show TV kameraları kaydetti. Bodrum tatilinde görüntülenen Demet Özdemir güzelliğiyle nefes kesti. İşte tatil cenneti Bodrum'dan son görüntüler ve en sıcak haberler.
Jetsurf yapanlar, arkadaşlarıyla denizin keyfini çıkaranlar, güneşten kaçanlar. Bakalım bu hafta tatil cenneti Bodrum'da kimler takılmış kameralarımıza? Bodrum su sporlarının keyfini bir yakışıklı çıkarıyor bu hafta. Kıvanç Tatlıtuğ say say bitiremediğimiz yeteneklerinin arasına yenisini eklemiş. Dalgaların üzerinde başarılı bir şekilde jet surf yapıyor. Tam hızını arttırırken dengesini kaybediyor ve düşüyor Bodrum'un serin sularına Kıvanç Tatlıtuğ.
Babe, you best believe it. I'ma rip you up to pieces. I'm a lover, not a fighter, but I light this place on fire. I want it, I want it. But baby, at least I'm honest. I get tired of explaining as these seasons keep on changing. Life.
Kıvanç Tatlıtuğ pes etmiyor ve kalkıp devam ediyor jet surf şovuna.
Blood on the street, rumors spreading really fast. They talk about me like I've done something so bad. I called 911 from a telephone booth. I said, help her, she's dying from hearing the truth. Stop all the talking, I'll stop all the news. They left the judge.
Nazar değiyor Kıvanç Tatlıtuğ'a. Tekrar tekrar düşüyor suya ama her seferinde kalkıp devam ediyor jet surf üzerinde hünerlerini sergilemeye.
Red rum, red rum, look what I did, look what I've done, done. Red rum, red rum, I took his heart, is that so wrong? She's done, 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 done. She's done, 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 crying. Red rum, red rum.